Bu ülkenin insanı bunlara oy vermez. Kimden alıyorlar ki? Yarısı hırsızlık, yarısı göçmen, anasını belemen. Yani bu ülkenin insanı mı veriyor? Ya emeklilerin hepsi gebersin ya. Yaşaması haram zaten onlar. Ne yaptı Özal geldi? Her şeyi yaptılar. Ne yaptılar? Anayasayı deldim dedi. Bir kereden bir şey olmaz dedi. Onlar deldi diye bunlar da anasını belemi her gün ayak altına aldılar.
Ya reisimiz var olsun ya, yapacak bir şey yok yani. Yani biz taş yiyelim, bütün millet taş yesin ama reis sarayda istediği her şeyi yesin. Evden koltuk satmaya başlayacaksın, kanepe satmaya başlayacaksın, onu satacaksın, bunu sonra ne olacak? Para alan emir alır. Bunu unutmak lazım. Şu anda bol bol emir alıyoruz ülkece. Ne istenirse onu yapıyoruz, karşılığında para alıyoruz. Her şeyde kandırılıyor. Öyle bir güzel bir insan ki her şeyde kandırılıyor. FETÖ kandırıyor, PKK kandırıyor, o kandırıyor, bu kandırıyor. Her şeyde kandırılıyor. Güzel bir insan işte, yapacak bir şey yok.
Hiç kimse görmüyor ya. Marketlerde artık bebek mamaları alarm takılarak satılıyor ya. Yani bir insan bebek mamasını neden çalmayı düşünür abi? Bir insan bebek maması çalabilir mi ya? Bebek maması çalan adam çocuğu açtır diye çalıyordur. Parası yoktur, çocuğuna yemek yedirecek parası yoktur diye çalıyor. Ama bunu sen kalkıp da herhangi bir AK Partiliyi durdur sor, bize küfür eder. Siz vatan hainisiniz der, siz teröristsiniz derler. Olay bu abi, başka bir şey yok ki. Biz onlar gibi vatan sever olacağıma ben vatan haini olduğum için kendimle gurur duyuyorum. Teşekkürler abi.
He, onlar gelsin de anlatsınlar küllahımıza. Düzelmez. Her şey sattılar, ettiler, iyilediler, bitirdiler. Türkiye bitti. Tamam, hadi öptüm sizi.
Enflasyon tekrar tek haneye düşüreceğiz diyorlar.
Ne zaman? 500 sene geçse yine düşmez. Düşmez ha.
Biz de
Nasıl düzeltecek? Ne üretiyor ki? Ne üretiyor? Onların söylemesine bakma kardeş. Onlar dini sırtlamışlar. Dininen bir şey yönetmeye çalışıyorlar. Ama onun dediği gibi olacak gibi değil ki. Ne yapacak?
ama oy alıyorlar abi, %52 oy aldılar.
Ya kimden alıyorlar ki? Yarısı hırsızlık, yarısı göçmen, anasını belemen. Yani bu ülkenin insanı mı veriyor? Bu ülkenin insanı bunlara oy vermez. Niye versin ki ya? Neyi kapatmadıkları, satmadıkları bir tane fabrika kaldı mı? Ama ben 74'te geldim. 8 bin kişi çalışıyordu tek elde. Ne oldu? Millet sigara içmiyor mu? Ha ben yabancı sigara aldım şimdi. Ha, kime gidiyor bunlar? İsrail gelmiş Konya'da Coca-Cola fabrikası açmış. Bizimkiler ne açtı? Ben beni bildim bileli bir tek Eskişehir'de fırın açtılar. Fırın. Heh, bir tane fırın açtı. Ekmeği de bölmüşler, mis gibi kokuyor dediler. Başka var mı bu ülkede yaptıkları?
5 yıllık dönem içinde bizim ustalık dönemimiz olacak diyorlar.
Ya onların çıraklığı yoktu ki ustalık olsun. Önce adam da bir çıraklık olur, bir yerde çalışır. He. Yok, bir güne bir gün çalışmışlıkları var mı? He. Adam ateşe atıyor ya, Türkçesini yok, Türkçesi yok. Adam öğretmen yapıyor, Türkçe yok. Türkçe konuşamayan insanı götürmüşler, öğretmen yapmışlar bu ülkede. Bir tane okul kalmamış, kapanmış. He. Yap işlet devlet değil. Baksana İzmir'de okul yapmışlar, adam okulu kapattı. Paramı alamıyorum diye. Devlet ödeyememiş, özele vermiş. Özel okulu bile özele vermiş. Ya emeklilerin hepsi gebersin ya. Yaşaması haram zaten onlar. Ya bir defa emekliye ne diyeyim ben, diyecek bir şey yok. Onlar destekliyor, cezasını çeksin kardeş. Ya şu ülkede şu insanlar bir güne bir gün durayım demiyor ya. Benim çocuklarımın hepsi Fransa'ya kaçtı gitti ya. Ben utanıyorum bak.
Hepsi gitti çocukların. Niye gitti? Orada iş buldular ya. Burada yok iş. Tarım yapak diyor hiç. Tarım da yapmıyorsun. Petrol, mazot bilmem nereye çıkmış. Şimdi ne yapacak? He? Şimdi ne yapacak? Ha şurada belediye şurada. Yaşıyor, üst üste yaşıyor. Ben burada yaşamıyorum, utanıyorum. He. Eski mağaralar bunlardan daha modern ya. Üst üste yığıyorlar 35-40 kat. Nasıl inip çıkıyor bu insanlar oraya anlamıyorum ya. He. O yüzden yani bunun üretime dönmezse kurtuluşu yok. Üretime dönerse belki. Ben bir yerde öğretmenlik yaptım. 138 pare köyü vardı. En az 100 köyü tütüncülük yapardı Samsun'da. Sigara fabrikasına verirdi. Bitlis sigara fabrikası vardı. Bitlisliler çalışırdı. Köylüler de tütün ekerdi. Kimse İstanbul'a gelmezdi. Özal geldi, böyle oldu. Ne yaptı Özal geldi? Her şeyi yaptılar. Ne yaptılar? Anayasayı deldim dedi. Bir kereden bir şey olmaz dedi. Onlar deldi diye bunlar da anasını belemi her gün ayak altına aldılar. Yani işçi kalkıp gidemezse. Emekli yürüyüş yapıyor, emekli boykot yapıyor. Ne yapsın ki? Üretimle alakası yok. İsterse hiç gelmesinler. Hepsi mezarlığa gitsen ne olacak? Kimse ilgilendirmez o. Ama şartel elinde olan çalışan fabrikalar, üretim durduğu zaman bu ülkede her şey durur. Başka türlü durmaz. Ha, başka türlü. Al sat, al sat. Ha. Adama bak, cep telefonu olmuş 100 milyon lan. Bir cep telefonu. Çocuğu alma diyebilir mi? Sen çocuğuna cep telefonu alma diyebilir mi kardeş? Diyemezsin. Alır. Alır da bunun kaçı %80'i ne vergi ya? Yani 100 milyonluk telefon dışarıda 20 milyon. E ne olacak? Sen üret. Yok onu da üretmezler ha. Neyse. Ha şimdi bir de savaş bahane ettiler aslında. Ekmek bulabilirsek aşk olsun millet. Adam diyor ki İstanbul'da diyor 10 milyonluk diyor dairem var diyor. Ne yapacaksın? Kolonları mı yiyeceksin? Yarın fırıncı ekmek vermezse git daireyi ver. Fırıncı sana bir ekmek vermez. Ne yapacağım ben senin daireni de çıkar. Hadi öptüm hanım hadi.
Kim yapıyor açıklamayı?
Hükümet yapıyor abi. Düzelteceğiz diyor ekonomiyi. Enflasyonu da tek haneye indireceğiz.
Şu anda enflasyon kaç?
%60 TÜİK'e göre.
TÜİK'e göre mi? Ha, %200'ün üzerinde enflasyon. Ya reisimiz var olsun ya. Yapacak bir şey yok yani. Ya biz taş yiyelim, bütün millet taş yesin. Ama reis sarayda istediği her şeyi yesin. Yeterli.
Düzeltirler mi abi?
Yok ya, mümkün değil ya, mümkün değil. Öyle bir şey yok. Mümkün değil. Neyi düzeltiyorlar? Üretim var mı? Yok. Tüketim had safhada. Nereden geliyor bunlar? Hep yurt dışından. Bir evdeki yapıyı düşün. Evden sürekli dışarı para aktarıyorsun. Var olan parayı bitirdiğin zaman ne yapacaksın? Neye aktaracaksın? Evden koltuk satmaya başlayacaksın. Kanepe satmaya başlayacaksın. Onu satacaksın. Sonra ne olacak? Para alan emir alır. Bunu unutmak lazım. Şu anda bol bol emir alıyoruz ülkece. Ne istenirse onu yapıyoruz. Karşılığında para alıyoruz.
Önümüzdeki 5 yıl bizim ustalık dönemimiz olacak diyor.
Ya yapacak bir şey yok. İnsanlar inanıyor buna. Ben artık çıraklığına da inanmıyorum. İnsanın onun ustalığına da inanmıyorum. Çünkü her şeyde kandırılıyor. Öyle bir güzel bir insan ki her şeyde kandırılıyor. FETÖ kandırıyor, PKK kandırıyor, o kandırıyor, bu kandırıyor. Her şeyde kandırılıyor. Ha, güzel bir insan işte. Yapacak bir şey yok. <laughs> İyi yayınlar.
Neyi konuşalım ki abi? Her şey ortada değil mi?
Enflasyonu tekrar tek haneye düşüreceğiz diyorlar.
Abi ben 3'e çıkmasın diye dua ediyorum ya.
<laughs> Öyle ama yani sürekli düşecek düşecek diyorlar da sürekli tırmanıyor. Ona zam buna zam. Yaşayamıyoruz artık. Ben tek başıma yaşayan bir adamım. Maaşlı çalışıyorum. Ay sonunu göremiyorum. Yani o ayın son 10 gününü nasıl yaşıyoruz, nasıl geçiriyoruz bilmiyoruz yani öyle söyleyeyim ben size. 22 yıldır aynı söylem. Biz yapacağız. Biz yapmazsak olmaz. Biz yapmazsak kimse yapamaz. Biz gidersek ülke karışır. Hep aynı söylem ama hep her bunu söylediklerinde mutlaka bir şey yükseliyor ama. Yani her söylediklerinde, her bir şey bulduklarında, her bir şey çıktığında biz muhakkak onlar yükseliyor dedikçe, yani ekonomimiz zirveye çıkıyor dedikçe biz dibe dibe vuruyoruz abi. Kime yükseliyor, kim zenginleşiyor, kim fakirleşiyor şu anda her şey belli zaten. Kimsenin bir şey demesine gerek yok yani.
Şunu diyorlar, 20 yılın sonunda bu 5 yıl bizim ustalık dönemimiz olacak.
<laughs> Ama bunu ilkinde de söylediler abi. Yani çıraklık dönemi, ustalık dönemi, süper ustalık dönemi. Adam artık kung fu ustasılar mı ne, ben orayı çözemedim ama şöyle bir şey var. Yani ben şuna hayret ediyorum abi. İster yayınla ister yayınlama. Hani Ecevit'e yazar kasa atılmıştı ya. Şu an o dönemden belki 20 kat daha aşağıdayız. Daha reziliz. Daha kötü durumdayız. Bu kadar insan susuyor, bu kadar insan konuşamıyor. Ben en çok buna irite oluyorum. İşin çünkü görünen tarafını hiç kimse görmüyor. Hiç kimse görmüyor. Ya marketlerde artık bebek mamaları alarm takılarak satılıyor ya. Yani bir insan bebek mamasını neden çalmayı düşünür abi? Yani sen atıyorum altın çalabilir insan, şunu çalabilir. Bu keyif işidir veya işte ne bileyim alışkanlıktır. Bir insan bebek maması çalabilir mi ya? Bebek maması çalan adam çocuğu açtır diye çalıyordur. Parası yoktur, çocuğuna yemek yedirecek parası yoktur diye çalar. Ama bunu sen kalkıp da herhangi bir AK Partiliyi durdur sor, bize küfür eder. Siz vatan hainisiniz der, siz teröristsiniz derler. Olay bu abi, başka bir şey yok ki. Biz onlar gibi vatan sever olacağıma ben vatan haini olduğum için kendimle gurur duyuyorum. Teşekkürler abi.
Teşekkür ederim.
Yalan. O kadar dış borç varken enflasyon düşer mi? Dolar aldı başını gidiyor. Görüyorsunuz her tarafı. Hırsızlar çoğaldı memlekette. Dış güçler ülkeye doldu. Suriyeliler, Afganistan, Pakistanlılar. Şimdi Filistin'e geliyor. Bu ülkenin hali ne olacak? Enflasyon nasıl düzelecek? Bana söyleyin mi? Bu kadar ülkeyi ben mi soydum? Bütçeyi ben mi boşalttım? Dışarıya parayı ben mi götürdüm? İsviçre bankalarına yatırdım. Dışarıdaki paralar getirsene bak ülke düzelir mi düzelmiyor mu? Nasıl düzelecek para? Dışarıdaki paralar getirin ki ülkeye. Kim götürdü? Hükümet götürdü. Yandaşlar götürdü. Yandaşlar ülkeye para getirsin. Dışarıda kaç milyon dolar var? 60 milyar dolar dışarıda para var. Kim götürdü? Hükümet götürdü. Ben götürecek halim yok herhalde. 60 milyar dolar getirsin bakayım. Merkez Bankası bugün neydi? Eksi de. Niye eksi de? İçini boşalttılar. 128 milyar dolar gitti. 80 milyar dolar gitti. Ne olacak? Düzelir mi? Düzelmez tabii. Benim düzelecek halim yok. Eski ortam nasıldı? Ben bir kişi çalışıyordum, 4 kişi geçiniyorum. Şimdi 3 kişi çalışıyorum, 4 kişi zor geçiniyorum. Niye? Ülke boş. Bir kilo et bugün kaç para? 700 lira. Nasıl düzelecek? Ekmek 8 lira. Bir kilo pirinç kaç para? 60 lira. Nasıl düzelecek? Düzelmez tabii.
Biz Avrupa'dan geliyoruz, paralarımızı bozduruyoruz ama elimizde bir deste para var. Kendimiz bile zorlaşıyoruz yani. O yüzden vatandaşlara diyecek bir şeyim yok. Biz Avrupa'dan gelenler zorlanıyorsak sizin haliniz.
Hangi ülkeden geliyor?
İsviçre. Evet. Para bozuyoruz, elimizde bir deste para yani. O yüzden
Genelde Almanya'dan gelenler ekonomi iyi Türkiye'de, nankörlük etmeyin, ülkenizin değerini bilin diyorlar.
yalan. Gerçekten yalan. Biz görüyoruz. Başka diyecek bir şeyimiz yok.
Ben mutluyum yani.
Mutluyum. Çalışan insan her zaman mutludur yani. Çalışmasa yapacak bir şey yok. Hanımefendi diyor ki ben mesela Almanya'da nerede geldim diyor dolar. Tabii oranın parasıyla farklı olur ama Türk parasıyla farklı olur yani. Şimdi bozduğu zaman burada yükselir yani. Onun için ona göre kirasını veriyor orada. Ona göre gideri var. Buranın da buraya göre.
Peki nasıl ekonomi?
Valla dört dörtlük değil ama fena da değil yani. Yani dört dörtlük de değil yani desem.
Mesela bir asgari ücretli rahat geçinebilir mi?
Asgari ücret geçinemez bir kişiyle.
Çoğunluk asgari ücret alıyor.
Ya çoğunlukla eşi çalışıyor, şey çalışıyor. Tam bazı sıkıntılar var yani bir şey diyemem ona.
O zor. <laughs> Düşünemez abi. Türkiye'nin halini görmüyor musunuz? Bir kafası olan, yani aklı olan herkes bir düşünebilir. Yani şu ortamda, yani şu pahalılıkta gerçekten düzelebiliyor mu yani? Ya onlar da düzeltemez. Başkası da şu anda düzeltemez. Zor yani. Çok zor.
Merhaba. Enflasyonu tekrar tek haneye düşüreceğiz diyorlar. Nasıl değerlendiriyorsun?
Hiç ümidim yok çocuğum.
Düzelmez mi?
Mümkün değil.
Sizden başka kimse düzeltemez diyorlardı seçimden önce.
Bitirdiler. Ha, onlar gelsin de anlatsınlar küllahımıza. Düzelmez. Her şeyi sattılar, ettiler, iyilediler, bitirdiler. Türkiye bitti. Tamam. Hadi öptüm sizi.